Of, sınav çok yaklaştı. Ne yapacağım ben?
Allah'ım, şu denklemlerden hiçbir şey anlamıyorum. Problemleri çözemiyorum.
Sınav kaygınız mı var? Karmaşık denklemler arasında kayıp mı oldunuz? Hedefinize giden yolda çıkmaz sokağa sapmayın. Fark yaratmak mı? Öyleyse bekleriz. Kurumumuz İşlek Cadde üzerinde olup her türlü toplu ulaşıma uygun mesafededir. Binamızın girişinde velilerimizi ve öğrencilerimizi karşılayan güvenliğimiz aynı zamanda kurumumuz ve öğrencilerimizin güvenliği bakımından büyük bir farktır. Öğrencilerimizi hedefine giden yolda başarıya ulaştırdığımız afişimiz, misafirleri karşıladığımız geniş salonumuz, gurur tablomuz, her şeyin kayıt altında olduğu muhasebemiz, alanında deneyimli eğitim danışmanlarımız gerek güler yüzüyle gerekse ikramıyla siz değerli velilerimizin hizmetindedir. İçeriğimizle ilgili kafanıza takılan tüm soruları, kampanyalarımızı gelip rahatlıkla sorup cevap alabileceğiniz müdiremiz tüm samimiyetiyle sizleri karşılar. Bol çeşitliliği ve hijyeni ile öğrencilerimizin hocalarıyla birlikte eğlenip sosyalleşebildiği, aktifleşebildiği ve stres atabildiği kantin katımız, velilerimizin tercihi doğrultusunda V I P sınıflarımızın mevcut olması, deneyimli hocalarımız eşliğinde birebir ders anlatım imkanı. Hocalarımızın motivasyon ve enerjisini yüksek tutması için kurucumuzun sık sık toplantı yapması. Öğrencimizin hedefine ulaştığı yolda elde ettiği başarı ve mutluluğunu bizimle de paylaşması en büyük gururumuzdur. Geleceğe giden yolda uzaydan haber verin.